Mert'cim kolay gelsin, hayırdır? Ne yapıyorsun?
Ben oturdum anne.
Babanın koltuğuna oturmuşsun bakıyorum ki. Bir de yayılmış ayakkabılar da çıkmış.
Evet. Arabayı süreceğim.
Sen mi süreceksin? Nereye gideceğiz?
Nereye gidelim?
Beni gezmeye götürür müsün?
Nereye gideceğiz ki?
Ne bileyim, götür işte bir yerlere bizi gezmeye.
Ben piyasaya gideceğim.
Piyasaya mı götüreceksin beni?
Hayır, kendim.
Kendin mi?
Ha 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 ha.
Tren de geçiyor.
Seni burada bırakacağım.
Aa, niye?
Arabadan atacağım, kendim gideceğim.
Aşk olsun Mert.
Piyasaya.
Sen ne kadar kötü bir evlat oldun, ben anlamadım. Hani ayakkabılar da yok meydanda.
Yo arkadaş.
Ponçik çoraplarıyla gelmiş oturmuş koltuğa.
Yo ne ponçik.
Şuraya bak. Ninja kaplumbağalı çoraplarını giymiş.
Sen giydirdin.
Ben giydireceğim tabii. Ay giydireceğim tabii. Kim giydirecek başka?
Sen verdin.
Böyle mi süreceksin çoraplarınla? Ay! Basma!
<laughs>
Oğlum basma oraya, hayır.
Bak fren şu küçük olan. Şu var ya.
Basma.
<laughs>
Kırmızı çoraplarını yesin anne.
Frene basınca ne olacak ki, zaten duruyoruz.
Oğlum oraya ayakkabıyla basılıyor bildiğin gibi.
O zaman arkadan ayakkabımı alayım. Öyle basayım.
Hayır hayır, gerek yok şu anda.
Basmayayım mı?
Basma.
Tamam. Şurada bir şey yok.
Baban da nerede kaldı?
5-10 dakikada bir saat. <laughs> Anne şarj aleti.
Karıştırma oğlum her tarafı.
Ne ya? <laughs> Ben karıştırırım. Burada da bozuk paralar var.
Seni gidi yaramaz. Seni gidi yaramaz. Oo, Profesör Mert. Çok da havalısınız beyefendi. Yat uyu biraz.
Nasıl uyuyacağım burada? Zaten midem bulantı yolda.
Yol mu tutuyor seni?
Ne bileyim bugün.
Yol tutuyor evet.
Bugün niye öyle oldu ki?
Bana çekmişsin. Benim de küçükken yol tutardı. Araba daha doğrusu.
Ben de her zaman tutmuyor ki, bugün tutasın. Duydun mu?
Duydum. Ara sıra olur öyle.
Ben çiftliğe giderken her zaman tutuyor da.
Uzun yolda tutar. Ama büyüyünce geçiyor.
Uzun yol olmayınca tutmuyordu da bugün öyle tuttu.
Mert'cim karıştırma oraları.
Ne?
Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Nereye?
Bay bay.
Ya anne.
Bay bay.
Markete mi gideceğim?
Bir yere gidiyorum, hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorum? Bak basarım bu ha.
Elleme.
<laughs> Basayım mı? Pıçık, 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 pıçık. Bunu E yapayım mı? E. Ha? Anne bu turşuya benziyor.
<laughs> Turşuya mı ben? <laughs> Ay Mert alemsin ha.
Ne oldu ki?
Turşuya benziyor değil.
Benzemiyor mu? Ha? Benzemiyor mu?
Benziyor. O ne?
Ben yaptım. Anne.
Hı.
Ne yapacağız biz burada? Müzik açık mı müzik? Ya müzik yok.